Öncelikle hoş geldiniz, videoya geçmeden önce abone olarak destek olabilirsiniz. Çarşamba reyting sonuçlarına geçmeden önce dün ankete bakacak olursak, Kuruluş Osman'ın önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak, Taş Kağıt Makas dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşamış. Dizi açısından geçtiğimiz hafta AB ve ABC1 grubunda iyi oranlar görmüştük, bu hafta düşüşler gelmiş. Yine de düşüşlere rağmen iyi oranlar, bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz. Şahane Hayatım dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi önceki haftaya göre artışlar yaşamış. Dizi önceki hafta iyi bir artış yakalamıştı, bu haftada oran artışları devam etmiş. Dizi yeni bir toparlanma sürecine girmiş gibi, bakalım bu oranlar kanalın kararını etkileyecek mi? Sandık Kokusu dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi geçen haftaya göre AB grubu haricinde artışlar yaşamış. Dizi açısından iyi oranlar ABC1'de 5 bandını geçtiğini görüyoruz. Zaten bu oranlar diziye ikinci sezon onayını aldırdı, bakalım sezon sonuna kadar nasıl oranlar göreceğiz. Kuruluş Osman dizisi reytingleri görüldüğü gibi, dizi tüm gruplarda artışlar yaşamış. Dizi geçen hafta tüm gruplarda zirvede yer alıyordu, yine böyle bir hafta olmuş. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor, bakalım diğer hafta nasıl oranlar göreceğiz. Survivor All Star reytingleri görüldüğü gibi, program açısından klasik oranların geldiğini söyleyebiliriz. Son günlerdeki iyi performansına devam ettiğini söyleyebiliriz. Esaret dizisi oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda 1.30 bandında açılış yapmıştı, bugün de 1.34 oran elde etmiş. Dizi açısından haftanın bu seviyelerde devam ettiğini söyleyebiliriz. Kan Çiçekleri oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda 0.57 oran elde etmiş. Dizi açısından son haftalar genel olarak bu seviyelerde seyrediyor, bakalım devamını nasıl getirecek. Rüzgarlı Tepe oranları da görüldüğü gibi, dizi total grubunda 0.90 bandında oranla açılış yapmıştı, bugün de 0.79 oran elde etmiş. Bir gerileme söz konusu ama genel olarak Kanal 7 dizileri için bu haftanın daha iyi geçtiğini söyleyebiliriz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler.